Hem inanıyorum demek hem de imtihan olmayacağını zannetmek. Bu cahillik olsa gerek. Eğer Allah'a inanıyorsan bu dünyanın imtihan dünyası olduğunu bilmen lazım. Ve her şeyi buna göre düşünüp buna göre hareket etmek gerekir. Hayatta neler olmuyor ki? Her şey insanoğlu için bu anlamda güzel bir söz. Peki sence bu dünyanın en büyük sorunu sende mi? Hayır. En büyük acıları sen mi yaşıyorsun? Hayır. Hep senin işlerin mi ters gidiyor? Hayır. Hiç mi güzel giden bir şey yok? Ne seni hep şikayete, isyana, ümitsizliğe itti? Ve sana bu kötülükleri yaşatan kimdi? Belki de sen olumsuz bakışın ve düşüncelerinle negatif enerji ve olayları üzerine çekiyor olmayasın. Halbuki Şura suresinin 30. ayeti çok açık değil mi? Başınıza gelen her musibet sizin ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Bununla beraber Allah kusurlarınızın pek çoğunu da affeder demiyor mu? Umudunu kaybetmen sadece günlük işlerini ve enerjini değil, diğer dünyanı da etkiliyor. Eğer insan bu dünyada ümidini kesiyorsa yaratıcıdan kesiyordur. Bilir misiniz? Belki de insan hatasını ve bundan doğan sonucu kabul edip sorumluluğu üstüne alsa kendini düzeltecek ve ancak böyle değişebilecektir. Değişimi sağladıktan sonra yaratıcıya güvenecek ve önüne yeni bir kapı ve pencereler açılacaktır. Kimler üzülmezler biliyor musunuz? Hayata pozitif bakabilenler ve her yaşanan deneyimden yeni tecrübeler edinebilenler. Bu sebeple karamsarlığı bırakıp ümitsiz olmamak lazım. Sayısız ümit kapısı var. Yeter ki anahtarını alıp kapıyı açıyor mu bir dene. Her yere güneş ışınları ulaşırken sen kendini karanlıklara mahkum etme. Hayat yolculuğu düz bir çizgi değildir. Bunu kimse iddia etmiyor zaten. Zaman zaman iniş ve çıkışlar, yorgunluklar, tehlikeler ve çeşit çeşit engeller söz konusudur. Bu maddi ve manevi hayat macerasında başarı ve hedefe ulaşmanın gerçekleşebilmesi için irade, disiplin, sabır, sebat, pozitif enerji ve heyecan gibi olmazsa olmaz bir takım esaslara uymak ve böyle yaşamak son derece önemlidir. Başarını bu vazgeçilmez esaslarını yerine getirebilmek ve hayat yolculuğu boyunca canlı ve enerjik kalabilmek için ise bir iksire ihtiyaç vardır. Bu iksir sönmeyen bir ümit ışığına sahip olmak ve açık kapı ve pencerelerden sızan ışığı yakalayabilmektir. Çünkü ümidini kaybedenin dünyası kararmış demektir. Böyle birinin hayattan zevk alması, yüzünün gülmesi, gönlünün huzurlu olması mümkün değildir.
Ümitsizlik, kişiyi hem Allah'tan, hem çevresinden, hem işinden ve hatta kendisinden koparır. İşte son zamanlarda duyduğumuz ve hastalık olarak adlandırdığımız tükenmişlik sendromu da budur. Ümitsizlik girdabına düşen kimse daha dünyadayken cehennem çukuruna düşmüş demektir. Bu sebeple olacak ki yaratıcı hiçbir insanı ümitsizliğe sevk edecek bir beyanda bulunmamıştır. Hatta içine düştüğü denizde boğulma emareleri görülen kimselere bile ümit vermiştir. İletişimin çok üst seviyelere ulaştığı bu zamanda binlerce olay bunu anlatmakta ve her kapanan kapının yeni kapı ve pencereler açılabileceğini bizlere göstermektedir. İnsanoğlu için zor yoktur. Belki de sabra ve zamana ihtiyaç vardır.